Bugün sabahtan e, üniversitede çok güzel bir havada saat dokuzda yüzlerce hekim ve sağlık çalışanıyla birlikte bir eylem başlattık. E, arkadaşlarımız orada devam ediyor üniversitede. E, gerçekten çok katılımlı bir e, basın açıklaması yaptık. Bugün e, yarımda da e, buradayız. Ben baştan katılan, destek veren hepinize, katkı sunan bütün sendikalara teşekkür etmek istiyorum. Böyle sağlık sistemi olmaz. Sağlıkta şiddet sona ersin. Bugün on yedi Nisan iki bin on üç. Bundan tam bir yıl önce kendini mesleğine adamış, gelecek ve yaşam umudu olan genç bir meslektaşımız Doktor Ersin Arslan Gaziantep'te çalıştığı hastanede hasta yakınları tarafından öldürüldü. Bakınız, bir yıl içerisinde neler oldu? Tabip Odası şiddetle ilgili bir çalışma yaptı. Şiddetin Gölgesinde Hekimlik isimli kitabı yayınladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerden hekim milletvekillerinin katıldığı Sağlıkta Şiddeti Konuşuyoruz panelini gerçekleştirdi. Türk Tabipler Birliği'nin sağlıkta şiddete karşı Türk Ceza Kanunu'na ek madde önerisi hayata geçmedi. Sağlık Bakanlığı beyaz kod uygulamasına geçmek zorunda kaldı. Sağlık alanında yaşanan şiddet olaylarında kamuoyu duyarlılığı arttı. Türkiye Büyük Millet Meclisi iki bin on iki yılının on dört Mart'ında reddettiği sağlık alanında şiddetle ilgili komisyon kurma kararını Doktor Ersin Arslan öldürüldükten sonra değiştirdi ve Sağlıkta Şiddeti Araştırma Komisyonu kuruldu mecliste. Ne yazık ki bu geçen süre içerisinde Meclis Çalışma Komisyonu hiçbir raporunu hazırlayabil-, e, kamuoyuyla paylaşabilmiş değil, açıklayabilmiş değil. Sağlık alanındaki şiddet İstanbul'dan Ağrı'ya, Mersin'den İzmir'e, Batman'dan Tokat'a, Erzurum'dan Manisa'ya, Şanlıurfa'dan Aydın'a, son olarak da Kars'ta adres sormadan, kadın erkek ayrımı yapmadan Gün geçtikçe artıyor. Ne yazık ki yetkililer sadece seyrediyor. Mayıs Aralık iki bin on iki döneminde Sağlık Bakanlığı'nın kendi verilerine göre sağlık çalışanlarına yönelik saldırı sayısı dört bin dört yüz yirmi beştir. Artan şiddet sağlık hizmeti verilmesini kesintiye uğratmakta ve tüm sağlık çalışanlarının gelecek ile ilgili beklentilerini azaltarak çalışma isteğini yok etmektedir. Çok ilginçtir, Türkiye'de hastaların sağlık hizmetinden memnuniyetinin arttığı söylenmektedir. Ama memnuniyet arttıkça hekimlere ve sağlık çalışanlarına saldırılar da artmaktadır. Çünkü bu ülkede on yıldır sağlıkta dönüşüm programı uygulanmaktadır. Aşırı hasta yükü, hasta başına düşen sürenin kısalığı, emeğin değersizleştirilmesi, hekimlerin paragöz insanlar olarak topluma tanıtılması, mesleğin puana indirgenerek mesleğin onur ve saygınlığının yok edilmeye kalkışılması, ne yazık ki bugün hekim ve sağlık çalışanları sağlıkta dönüşüm programı nedeniyle hekimlik mesleğinin tüccara, sağlık hizmet birinin, birimlerinin de ticaret, ticarethaneye dönüşmesinin bedelini canlarıyla ödemektedirler. Sorumlusu hekimler, sağlık çalışanları değildir. Mevcut sağlık sistemidir. Sağlık ortamı sağlıkta dönüşüm programının bize dayattığı gibi sağlık çalışanlarının, özelinde hekimlerin çalışma koşullarının insani olmasından geçmektedir. Bugün buradayız. Çünkü hastanın müşteri, sağlığın laborantıyla, sekreteriyle ve bir cümle tüm sağlık personeliyle nitelikli sağlık hizmeti sunmak için iş güvencesi, can güvencesi, gelir güvencesi ve gelecek güvencesi istediğimiz için. Bu ortamı kalmadığı için buradayız. Biz buradayız çünkü bu şartlarda iyi hekimlik yapamıyor, nitelikli sağlık hizmeti veremediğimiz için buradayız. Halkımıza sesleniyoruz. Sağlık hizmetine ulaşmak için her kademede ödediğiniz giderek artan katkı katılım payları ve ilave ücretlerin, bulunamayan kanser ilaçlarının sorumlusu biz değil, mevcut sağlık sistemi ve onun uygulayıcılarıdır.
Mustafa. Mustafa.